Hı.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi annemle beraber bardak oyunu videosu çekiyoruz. Anne hadi.
<laughs> Emir kazandı.
Arkadaşlar ben anne. Şimdi ben kazandım arkadaşlar. Böyle diyoruz. Oyunun kurayım. Şimdi arkadaşlar bunu kenara koyuyoruz yaptığımız için. Aynısını yapacağız. Ve bardaklar. Af anne. Anne de.
Bu sefer ben kazandım.
Anne her her her, her kazanan alsın.
Tamam.
O zaman sen.
Ben kazandım.
<laughs> Aa, anne. Al bakayım.
Emir performansın çok düşük.
<laughs> İyi değil başladığımda. Şimdi iyi olacak bak. Şimdi bunda ben çok iyiyim. <laughs> Anne. Paşamcığım iyiymiş değil mi?
Evet.
Odaklanamadım senin yüzünden. Anne sen bunda hiç iyi değilsin. Hadi böyle olacak. Ben de bilmiyorum anne. Bunu da böyle olacak.
Evet. Emir kazandı.
Evet. De. Şöyle. Şöyle. Yine ben kazandım.
Ya yine Emir kazandı.
<laughs> Arkadaşlar. Annem bana paşam iyi değilmiş dedi ama ben tabii iyiyim bu oyunda.
Şimdi bunda ben iyi olabilirim.
Evet.
<laughs>
Of ya, sen yanlış yaptın.
Evet, bu sefer ben kazandım arkadaşlar. Emir yenilmeye başladı.
Evet. Ay sen de anne. Of şimdi sen tüm düşüp bu sensin. Oh anne of.
Herkesin iyi olduğu oyunlar var değil mi Emir?
Evet.
Mesela bu ben de yine.
E, e, bende de iyi. Anne sen de.
Ben de ben de. <laughs>
<laughs> Ben sadece yanlardayım.
Evet, bence de.
Anne başla hemen. Hadi başla. Vay anne.
Efendim.
Böyle koyacaktım bilmiyor musun? Sen bunda için onu.
<laughs>
Anne yine sen yine sen yine.
Evet.
Ve sen de anne.
Pardon.
<laughs> Oh, sen bunda hiç iyi olamazsın. <laughs> Anne.
Evet. Bence bugünlük bu kadar yeter mi Emir'cim?
Evet yeter. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumları da yazmayı unutmayın. Görüşürüz.